Çat Kapı programından tekrardan merhabalar efendim. Biz Yasin'le beraber İstanbul turnemize Sirkeci'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz bu güzel mekana çat kapı bir giriş yapacağız efendim. Bakalım firma sahiplerimiz bizleri nasıl karşılayacaklar. Siz görüyorsunuz zaten burada bin bir çeşit güzel ürünlerle karşı karşıyayız. Hem gelin bir lezzetleri tadalım hem de bakalım burada ne gibi hizmetler veriliyor. Hepsini beraber öğrenmiş olalım. Hadi bakalım. Merhabalar, Kübra Bektaş ben, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Burak, hoş geldiniz.
Çok memnun olduk. Bir çat kapı ziyaret edelim sizlere dedik, mümkünse.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tabii ki, ne demek, buyurun.
Hadi bakalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler Burak Bey. Önce sizleri tanıyarak bir başlayalım. Bu arada mekanınız çok güzel, salaş ama bir o kadar da tatlı bir mekanımız var.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz, teveccühünüz.
Ne zaman kuruldu burası? Biraz markayı sizden dinleyelim. Ardından da buradaki güzel lezzetlerden bahsediyor olacağız.
Teşekkür ederiz. Yaklaşık 12 senedir buradayım. İşletiyorum, mekan işletiyoruz. Değişik lezzetler, değişik tatları bulmak için ciğer deneyelim dedik. Ve bu şekilde başladı. Aslında çok spontane başladı. Mesleğim değil, asıl mesleğim başka bir mesleğim, uğraşıyordum aynı iş yerinde. Elektrik, elektronik işi uğraşıyordum. Bir anda başladı ve insanlar da talep gösterdi. Lezzetli buldu ve iş bu şekilde devam etti. Bir şekilde herkese duyurduk yani sesimizi.
Harika. Aslında çok farklı iki sektör diyebiliriz. Bir elektrik, bir taraftan yeme içme.
Tabii hiç alakası olmayan. Aynen, evet, evet, aynen.
Peki bu sizi zorladı mı? Özellikle bölgede yani sevilen bir insansınız. Biz daha geldiğimizde çat kapı yapacağımız vakitte bile burası ağzına kadar doluydu.
Evet.
Bir sürü seven insanınız burada vardı.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Seven insanlarımız var. Çok sağ olun. Biraz da şöyle oldu. Biraz baba mesleğinden dolayı. Aslında babamın mesleği de lokantacılıktır. Altyapımız bu şekilde sağlam olduğu için korkmadan işe rahat bir şekilde girebildim. İlk başta lezzetli yemekti aslında amacımız. Kendimiz için yapıyorduk. Yani bu şekilde başladı. Sonra insanlar talep etmeye başlayınca böyle bir şey yapalım dedik. Yani karar verdik ve oldu. Güzel oldu yani.
Harika. Konseptimiz ciğer ve tost sanırım değil mi? Biraz daha menülerimizden bahsedebilir misiniz?
Evet. Aslında farklı konseptler. Tostları, yöresel tostlar yapıyoruz. İşte Alaçatı dediğimiz bu bazlama ekmeğini yapıyoruz. Doğal işte ürünler kullanıyoruz. Sucuklarını kendimiz özel üretiyoruz. İşte güzel bir şekilde sunum yapıyoruz. Orada da bir tabii talep oluştu. Farklı bir tost yapıyoruz yani. Normal yarım ekmek tost değil de herkesin evde yapacağı tostlar gibi değil. Yani özel bir tost yapıyoruz.
Harika. Hatta şahane.
Orada bir lezzet yakaladık.
Hatta şöyle söyleyeyim, siz bizi ayranın da çok burada sevildiğini ve beğenildiğini söylediniz.
Evet, evet, evet.
Gerçekten de güzel. Röportaj öncesi bizler de tattık bu güzel lezzeti.
O çok şöyle oldu. Bir müşterimiz geldi, devamlı ciğer yiyen bir müşterimizdi. Dediler ki doğal bir ayranımız var. Böyle bir ayran dener misiniz burada diye. Biz de tabii ki deneyelim dedik.
Gerçekten çok başarılı oldu. Zaten ürün kendini daha evvel kanıtlamış. Türkiye'nin birçok yerinde şey yapılıyor, satılıyor. Balıkesir'den gelen özel bir doğal bir ayran var. İşte ciğerimiz yine özenle hazırlanıyor. Güzel, lezzetli, yumuşaktır. Yemişsiniz tabii ki de. Evet. Takdirinizi aldık. Sağ olun, teşekkür ederiz. Onun yanında bir de kavurma yapıyoruz. Değişik bir ürün olsun diye. Çünkü ciğer sevmeyen insanlar oluyor. Dolayısıyla böyle farklı bir lezzet de olsun diye yanına ek olarak da bir de kavurma yaptık.
Şimdi değerli izleyicilerimiz hem görüntülerle görüyorlar ürünleri hem de arkanıza zaten bütün ürünleri, kavurma, kaşarlı, limonata, ayran, ciğer hepsini aslında görüyorlar ama burası gerçekten hem aile işletmesi konseptine faaliyet gösterdiğiniz için sıcaklığın da yoğun olduğu bir yer değil mi?
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz. Evet. Onu evet hissettiriyoruz.
Samimi bir ortam var.
Burada esnaf arkadaşlarımız var. Çok eskiyim. Ben piyasada yaklaşık 35 seneden beri bu piyasadayım. Çok esnaf arkadaşım var. Onların da tabii ki çok şey oldu. Yani yardımcı oldular. Yemeklerimizi yediler, beğendiler. Tekrardan arkadaşlarına haber verdiler, çağırdılar. Bu şekilde iş bu şekilde büyüdü.
Harika. Peki mutlaka ileriye dönük hedefleriniz de vardır. Ben onu soracağım öncelikle size.
Evet. Evet. İş aslında kendini ileriye taşımak istiyor. Yani eğer tabii ki de yeterli zamanı, alanı bulursak, yani yapacak bir planlarımız var. Bu iş biraz daha farklı noktalarda insanlara sunmak istiyoruz.
Harika. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çat Kapı ekibi olarak bizleri aslında ağırladığınız için. Bu noktada bizler sizlere Çat Kapı geldik. Eminim ki bu programı izleyen kişiler de sizlere Çat Kapı misafirlerinize ziyaret etmiş olacaktır.
İnşallah bekliyoruz. Çat Kapı gelmenizi istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Beni ve ekibimi ağırladığınız için de tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Efendim bizler sizlere Burak Bey'le beraber seslendik. Bakalım İstanbul'daki yolculuğumuza nereden devam ediyor olacağız? Bizden ayrılmayın.